Rüyada yağ görmek ne anlama gelir? Rüyada yağ görmek olumlu olarak yorumlanır. Kazanca, nimete, güzel bir geçime, hayırlı bir eşe delalet eder. Eğer görülen yağın kokusu bozuk ve kötü ise olumsuz olarak yorumlanır, fasık bir adama işaret eder. Rüyada yağ görmek, insanı mutlu eden şeylere, hayata anlam veren değerlere, yemekteki fazlalık ya da eksiklik, niyet ve işteki eksiklik ya da taşkınlığa, iç yağının azı lezzet ve afiyete, fazlası katı kalpliliğe ve cimriliğe işaret eder. Rüyada yağ görmek büyük bir mutluluğa, büyük bir mutluluğa doğru emin adımlarla yürümeye delalet eder. Rüyada yağ görmek hem kendinizin hem de yakınlarınızın hayatını kontrol altına almaya, mutluluğa delalet eder. Rüyada yağ görmek ve yağlanmak zinete, sağlığa delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayın.